Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarifim var arkadaşlar. Kıbrıs köftesi yapacağız. Çok ekonomik, her evde bulunan malzemelerle olacak bir köfte. iki yüz elli gram kıyma kullanacağız ve en az dört beş kişilik bir aileye yetecek kadar köfte yapacağız arkadaşlar. dört tane patatesimiz var ve bir tane soğanımız var. Tarifimize şimdi patateslerimizi rendeleyerek başlıyoruz ve rendemizin ince tarafıyla rendeleyelim arkadaşlar patateslerimizi. Benim patateslerim çok büyük olmadığı için arkadaşlar, bu büyüklükte olduğu için dört tane kullanıyorum. İri patates kullanıyorsanız iki tane de yeterli gelecektir. Patatesleri rendeledim. Şimdi soğanımı rendeliyorum. dört diş sarımsağım var. Sarımsaklarımı da aynen soğanın arkasından rendeliyorum. Patates ve soğanlarımı rendeledim arkadaşlar. Aynı kap içerisine. Şimdi ne yapıyorum? Suyunu sıkıyorum ve köftemi yoğuracağım kabıma alıyorum. Patatesimizin ve soğanımızın suyunu çok güzel bir şekilde sıkalım ki köftemiz tutsun arkadaşlar. Yoksa zorluk çekersiniz. Şimdi yoğurma kabıma kıymamı alıyorum. Bir tane yumurta, bir su bardağı galeta unumuz var. Bunu da ilave ediyorum. Tuzumu ilave edeceğim arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuzu şöyle ilave ettim. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra bir tatlı kaşığı dolu dolu kimyon, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı toz, şey, pul biber pardon, ekledim ve şimdi harcımı yoğurmaya başlıyorum. Yarım demet maydanozumuz var. Maydanozumuzu da unutmayalım arkadaşlar ve köftelik harcımızı bir güzel yoğuralım. Evet arkadaşlar, köftemi yoğurma işlemini bitirdim. Bakın çok da güzel oldu. Çok da güzel tuttu. Bakın şimdi şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Avucumda şöyle bir iki yoğurduktan sonra şöyle İstediğiniz şekli verirsiniz ama bu şekil Kıbrıs köftesine daha çok yakışıyor bence. Şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Avucunuzun içine aldığınız zaman zaten siz o şeyi anlayabilirsiniz, ayarı. Yuvarlıyoruz, şöyle şekil veriyoruz ve köftelerimizi bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Yanıma su aldım, bakın. Arada şöyle elinizi ıslatırsanız sarmaz elinize, daha rahat yaparsınız. Çok da ıslamayın. Çok da büyük yapmayalım arkadaşlar. Normal ceviz büyüklüğünde bir parça köfte yeterli gelir. Bu şekilde köftelerimi hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, köftelerimi bu şekilde hazırladım. Şimdi kızartma iş kızartmaya geçebiliriz. Tavamı ocağıma aldım. Bir su bardağı kadar sıvı yağ koydum ve yağımı kızdırıyorum. Kızdırdığım yağ içerisine köftelerimi birer birer bırakıyorum. Kızaran köftelerimi çeviriyorum. Misler gibi oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Bu da benim için, kanalım için çok önemli. Yorumlarınızı birer birer hep okuyorum. Çok da seviniyorum. Hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kıbrıs köftem servise hazır arkadaşlar. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.